Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum sevgili Koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Genel bir açılımdır. Kişiye özel bir açılım değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayalım sevgili koçlar. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Şimdi burası akacak. Heh, bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün sevgili koçlar. Ondan sonra yorumunuza başlayalım. Evet koçlarım, canlarım, ciğerlerim. Uzun boylu bir kadın, etine dolgun bir kadın, otoriter bir kadın ve siz bunun arkasından koşmaktan yoruldunuz. Onun her dediğini yapmak, onunla beraber yol yürümek, sürekli onun doğruları, sürekli onun kararları ve sürekli onun kişisel sorunları mevzu bahis olduğu bu dönemde artık dama değilsiniz. Ben kimsenin peşinden koşturmam. Görürsünüz. Ben kimsenin peşinden koşturmam. Çünkü yoruldum, bunaldım, sıkıldım dediğin bir dönemde sen sevgili koç. Onun haricinde ismin içinde ya da soy ismin içinde V harfi olan bir kişi sana böyle kucak açı, şahsi arabasıyla geli, seni olduğun yerden alı, kendi yanına götürü. Belki halandır, belki dayındır, belki amcandır, bilmiyorum. Can bağı ya da kan bağı olduğun bir kişi. Senin bu sıkıntını gördükten sonra, senin bu bunalmanı gördükten sonra artık değil ki benim seni bu çamurdan çıkartmam gerekir. Gidiyor musun? Evet gidiyorsun. Sadece giderken beynini kemiren iki tane soru işareti, biri küçük, diğeri büyük. Bunları da yanında götürerek, yani ileride bir çözüm buluram dediğin bir şeyden bahsedeyim sevgili koç. Sonrasında bir işin içerisine girirsen, uzun zamandan beri zaten kolladığın bir işti. Sadece çok mücadele ve azimle savaşman gerekir sevgili koç. Bu dönemde bunun için uğraşacaksan ve anlayacaksan ki bazı yerlerde yanlış yapmışsan, özellikle yanlışlarını gün yüzüne çıkartacak olursak herkese çok güvenmişsen, herkesi kendin gibi görmüşsen, bu da senin hata yapma özelliğini aktifleştirmiş sevgili koç. Kendi yaptıklarından bir ders çıkartacak mısın? Evet çıkartacaksan. Çünkü sen iyi niyetli olabilirsin ama enayi değilsen. Yani iyi niyet farklıdır, enayilik farklıdır. Benim duygularımı bilip de bana karşı kullanan insanlar Benim iyiliğimden faydalanıyor ama ben aynı şeyleri farklı kişilerle yaşıyorsam o zaman ben enayi olmuş oluyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Buraya dikkat edelim. Bir ev mevzusu var. Bakın bir ev mevzusu var. Ciddi bir ev mevzusu var. Sadece bu ne mevzudur? Hane içerisinde birinin bir ev problemi var. Bu dönemde bunu çözeceksiniz. Yani odaklanacaksınız. Bütün odak noktanızı buraya vereceksiniz. Aileden biridir, akrabadan biridir. Canınız ciğeriniz önemli değil ama benim şahsıma göre, duru görü hislerime göre aileden biridir ve siz buna destek olacaksınız sevgili koç. Yani bu işi çözüme kavuşturacaksınız. Bu aralar işleriniz çok aksamış, çok yavaş ilerlemiş. Yavaş ilerleyen her şey sizin sabrınızı zorlamış. Ancak unutmayın, bazı şeyler bizim hayrımızadır ve biz bilemeyiz. Dünden bugüne zorluklardan kolaylıkla bir başarı elde edeceksin. Özellikle özellikle evin içindeki sorunları evin dışına yansıtmamaya gayret göstermen gerekiyor. İster kadın ol, ister erkek ol. İzleyenimin cinsiyet ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Birilerinin triplerine hep maruz kalmışsan. Çünkü senin bu tripli olan insanlara e, muhtaçlığın vardı ama ben muhtacam demedin. Ben Allah'tan başkasına muhtaç değilim. Evet, onlara bir muhtaçlığın vardı sevgili koç. Çünkü niye biliyor musun? Aynı iş yerinde çalıştığın yöneticin olur, patronun olur, şuyun olur, buyun olur. Ve artık değilsen ki benim buradan gitme zamanım geldi. Ben buradaki kotamı doldurdum ve gitmem gerekiyor dediğin bir şeyden bahsediyorum. Aynı tam da bu anda hem nasibin geli hem de kısmetin geli. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz hesabı yapacaksan. Beklediğin haberler var mı? Evet var. Bu haberler inşallah sana hayırlı olarak gelecektir. Ve sen kıvrak zekanla bazı kişileri tepe taklak edeceksen sevgili koç. Daha önceden ailenle, akrabalarınla ilgili bir sırrın vardı ve sen bunu saklayabildiğin kadar sakladın ama artık bu sır sana ağır gelmeye başladı. Yani dökersem rahatlarım, söylersem kurtulurum gibilerinden bu sır her neyse seni tepe taklak etmeden e, çok güvendiğin, samimiyetine inandığın kim var? Anan ya da baban. Buna söylemen lazım. Çünkü artık bu şey neyse seni bir hayli yormuş da diyebilirim. Yanlışlar bize doğruyu öğretir. Evet. Senin için iki tane şans kapısı var. Hem saygınlık göreceksin hem de mutlu olacaksın. Sadece şöyle bir şey. Üstünüzde ciddi boyutta göz ve nazarın, negatif enerjinin olduğunu nereden anlarsınız? Olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres, bunlar sizde var ise ve sizin demek ki üstünüzde ciddi boyutta bir negatif enerji var demektir. Bunun için benim sürekli yaptığım yedi çarşamba zinciriyle kurşun dökeyim Dua ve su enerjisi, yani yeni bir sistem. Bendeki sistem hiçbir yerde olmayan, sadece bende olan bir sistem. Ben büyü muska yapmam, yapana da yaptırana da karşıyım. Vallahi kim yaptırırsa kendinden bulsun, bilmiyorum. Yani kimse kusura bakmasın, öyle bir sistem yok arkadaşlar. Bu dünyada hiçbir şeyin garantisi yokken sadece duanın garantisi vardır. Bunu da unutmayın. Planlara doğru yönelik sürekli siz konuşulacaksınız. Çünkü bu hafta bir yoğunluğunuz olabilir. Özellikle e, artık emeğinin karşılığını almış bir koç burcu olarak eğleneceksen, yiyeceksen, içeceksen, keyfine bakacaksan, çocuklarının arasında seçim yapmayacaksan ama başarılı olan çocuğunun sırtını sıvazlayacaksan, başarısız olan çocuğunun da yanında duracaksan. Hani sen başarısızsan diye sana sırtımı dönmedim gibi gibi. İşin içinden çıkamayan koçlar, koçlar, koçlar. Bu dönemde biraz kendinize zaman ayırmanız lazım. Bir mola vermeniz lazım. Çok çalışmak, çok kazanmak değildir arkadaşlar. Doğru ve kontrollü çalışmak her zaman iyidir. Şöyle baktığınız zaman benim de üç tane işim var. Değil mi? Hem YouTube'da video üreteyim, bir içerik üreticisiyim. Aynı anda YouTube'dan gelen arkadaşlarıma özel bakım yapıyorum. Aynı anda haftanın üç günü benim eğitimim var dışarıda. Aynı anda profesyonel bir firmayla çalışıyorum. Daha önceden çok arkadaşıma ürün gönderdim. Siz de bilirsiniz. Ee, siz de almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Yani çok çalışmak çok para kazanmak değildir. Sadece kontrollü çalışmak. Anladınız mı? Hani gidere kulak asmayayım da gelene bakayım demeyin. Her zaman gidere kulak asın, geliri bir köşeye koyun. Gelir zaten senin eline geliyor ama gider seni elinden çıkıyor. Seni bir anda tepe taklak edebilir sevgili koç ve yükseleni koç burcu arkadaşlarım. Beni yakından takip eden arkadaşlarım e, bunu benimle özelde an, konuştular. E, abla diyorlar, sanki seni uzun yıllardır tanıyoruz. Teşekkürler. Ben de sanki on yıldır bu kanalı açmışım ve on yıldır sizler benim hayatımdasınız. Gerçekten ben de çok mutluyum sevgili koçlar. İçinizin kan ağladığı bir durum var. Aslında bir durum değil, iki durumdur ama diğerini çok fazla umursamışsınız. Şu ara bu durumla ilgili biraz sessiz olduğunuzu, biraz cesaretinizin toplamanızı gerektiğini, çaresiz kaldığınız bir vaziyetten çabucak kurtulmak istediğinizi söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Susarsanız kaybedersiniz. Bu sorun Akrep burcuyla ya da Yengeç burcuyla, yani bir su grubuylaysa bunu çözmeniz lazım. Çünkü su grupları bazen anlık fevrileşebiliyorlar sevgili koçlar. Onun haricinde ikilemde kaldığın, karmayı yaşattığın, yani hem yaşattığın hem de yaşadığın bir konu var. Bugün buna odaklanacaksan ve diyeceksin ki ben Bir şeyleri azmimle çözeceğim. Birilerinden destek meslek istemiyorum. Olacaksa benimle olacak, olmayacaksa da hiç olmayacak. Ve üstünüzde kara bulut ve büyünün olduğunu mu zannediyorsunuz? Eğer böyle bir şeyi duyarsanız, görürseniz taş taşın üstünde bırakmayacağınız bir kapasiteye sahipsiniz. Maşallah, subhanallah, artık paranızda yavaş yavaş bir rekora doğru gidiyorsunuz. Düne kadar kazancınızı bir köşeye bırakıp bugünkü kazancınıza baktığınız zaman dünden on kat daha yüksek ve bu da sizin bereketinizin arttığının vesilesidir. Müjdelere hazır mısınız bilmiyorum ama müjdelere hazır olun çünkü size çokluca müjde gelecek ve bu da sizin e, hayatınızda boşluk olan yerlerin dolmasına vesile olacak sevgili koçlar. Sizinle ilgili beklentiye giren bazı insanlar var. Bunlara aldırış etmeyin. Çünkü sizin zaten gücünüz kendinize yetiyor. Başkasının enerjisiyle uğraşamayacaksınız sevgili koç ve yükseleni Koç burcu canlarım, o ciğerlerim. Oş! <laughs> Ne kadar güzel oldu değil mi? Bakın sizi ne kadar seviyorum. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Aşk, eğitim, kariyer ve iş. Aşk, eğitim, kariyer ve iş. Aşk, eğitim, kariyer ve iş dedik sevgili koçlar. Öncelikle aşk hayatınıza gelelim. Güvenmekte sorun yaşıyorsunuz. Niye? Çünkü aynı şeyleri farklı insanlarla yaşadınız. Demek ki burada güvensiz olan sizsiniz. Yani papaz her gün pilav yer mi? Mecbur kalsa yer. Niye yemezsin? Değil mi? Ee, şöyle bir düşünün. Aklınızda biri var. Onunla bir şeyler yaşıyorsunuz. Olmadı. üç üç aşağı beş yukarı olmadı. Ve bu kişiyi hayatınızdan çıkarttınız. Diğerini aldınız, öbürünü aldınız. Aynı şeyleri farklı kişilerle yaşıyorsanız demek ki burada problem sizdir. Güvensizlik sizde var sevgili koçlar. Ne yapacaksınız? Dengenin hayatınıza gelmesi için, özellikle mutluluk yani huzur bulmanız için ilk yaptığınız hatayı yapmayacaksınız. Bundan sonra hayatınıza alacağınız kişi, yani aşk hayatımda beni neler bekliyor dediğin anda umudunu kaybetme, hala ikinci bir şansın var. Sadece sen doğru olan şeyi yanlış yerde yapırsan, yanlış olan şeyi doğru yerde yapırsan. Buna odaklanırsan hata yapma özelliğin kalmaz. Tartışırken bile kendini ifade edebilme kapasitesine sahipsin. Fakat karşındaki kişi seni dinlemiyorsa ne oldu? Boş konuştun. O kadar konuştun, konuştun, konuştun. O da bir çuval inciri berbat etti hesabı. Onun haricinde insanların gerçek yüzünü gördükçe artık bir güvensizlik, bir tutarsızlık ve bir nasipsizlik sende başlamış. Bu hafta senin bir aşk hayatın yok. Çünkü niye? Sen hala geçmiş aşklarından bir ders çıkartmamışsan. Öncelikle bu hafta geçmişinden bugüne bir ders çıkartman gerekir. Sonrasında tekrar önümüzdeki haftada aşk hayatınızla ilgili detaylı bir açılım yaparım. Şimdi eğitim ve kariyer dedik. Koçlar için eğitim ve kariyer hangi platformda yer alacak?
Şimdi öncelikle endişeli ve tedirgin bir haliniz var. Bu eğitimle değil, kariyerle ilgili olan platformu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı şeylere çok direnirsiniz, aşırı direnirsiniz ama unutmayın ki çok direnmek bazen yersizdir. Ve siz ne yapacaksınız? Teslim olmanız sizin hayrınıza olur. Eğer ki baktınız ki son zamanlarda çok üzüldünüz, çok bunaldınız, çok ikilemde kaldınız, hemen şeklinizi değiştirin arkadaşlar. Ruhu değil, şekli değiştirin. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tek çektim, çift geldi. Eğitim konusunda inişler çıkışlar yaşayan sevgili koçlar, aslında siz bu değilsiniz. Eğitiminize dört elle sarılan koç burçlarına sesleniyorum. Aslında siz eğitime dört elle sarılırsınız ama şu ara bir duygu karmanız var ve bu duygu karma sizi her şeyi ayrı ayrı düşünmeye iti. Bu da sizi ciddi boyutta üzüyor mu? Evet, üzüyor sevgili koçlar. Şimdi aşk dedik, eğitim ve kariyer dedik. Şimdi iş konunuza bakalım sevgili koç ve yükseleni koç burcu arkadaşlarım. Bakalım iş konusunda seni neler neler bekliyor. Korkuların var, endişelerin var. Aynı anda tedirgin bir halin var. Korkma. Çünkü iyileşeceksin. Yavaş yavaş kabuklarından çıkacaksın. O zincirleri kıracaksın ve kendine geleceksin. Kendine geldiğin zaman ilk hamlen ne olacak? Bu kötü döngüden kurtulduğum için bir sadaka vermek. Sadaka verecek misin? Evet, vereceksin. Şu ara her şeyi kalpten yapıyorsun, ruhtan yapıyorsun. Çünkü senin buna ihtiyacın var mı? Evet var. İş yerinde bir yükselişin görünüyor. Özellikle para konusunda bir yükselişin görünüyor. Sadece bir sorun var. Bunun çözümü de sana çok yakın. Bunu çözdüğün anda direkt Direkt, direkt bir üst seviyeye çıkacaksan. İş yerinde iş arkadaşlarına çok güvenme derim. Çünkü niye? Onlar sadece iş arkadaşıdır. Senin sırtını sıvazlayan anan ya da baban değildir. Böyle net düşünürsen daha sağlıklı kararlar verirsin. Son olarak da biriyle bir hesaplaşman var. Biri senin hakkına girdi ya da senin hakkını yedi. Bununla ilgili bir hesaplaşman var ve sonrasında parandaki artışı sen de izleyeceksin ve bu videonun altına da yazacaksan sevgili koç. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi unutmayın. Hoşça kalın.